Adıyaman'ın meyir çorbası, yoğurtlu kabak çorbası diye de geçiyor. Şimdi onu tarifini size anlatacağız. Evet, merhaba değerli dostlar.
Yerden mi yapsak?
Şimdi size Adıyaman usulü meyir çorbası yapacağız. Onun tarifini vereceğiz. Hem yapacağız hem anlatacağız. Ablamla beraber. Bakalım bugün size verdiğimiz tarifi beğenecek misiniz?
Patlıcanı soyuyoruz.
Evet arkadaşlar. Ablam anlatıyor, siz de dinleyin. Yüksek sesle biraz abla. Şimdi gördüğünüz gibi patlıcan, kabak, biber, domates, birkaç bir elma.
La elması söyleme ben ne elması? Sen ya ne elması?
Elma koymuyorsunuz mu?
Ben bunu kendim yiyeyim diye şey yapayım.
Anam elma yokmuş arkadaşlar. Yanlış bir bilgi verdim.
Sil onu. Sil.
Patlıcanları soyuyoruz arkadaşlar. Biraz daha tepsinin üzerine soyman lazım oldu.
De ki yemeğin siyah olmaması için.
Yemeğin siyah olmaması için patlıcanı tamamen mi soyuyoruz?
Evet.
Yemek duayenlerinden bir ablam en iyi şekilde yapar. Patlıcanımızı şu şekilde suya doğruyoruz.
Evet, acı suyunu versin diye.
Su acısını çeksin diye mi?
Evet, acı suyunu versin diye.
Acı suyunu versin diye. Ben bu cümleyi hiç anlamadım.
Evet.
Ne demek bu?
İşte patlıcan, evet, acısı gitsin diye.
Acılık gitsin diye. Patlıcanın acılığı gitsin diye.
Evet.
Tamam.
Artık bu şekilde doğru ki
He.
kırpa kırpa düzeltirsin.
Patlıcanı bu şekilde doğruyoruz.
beş adet patlıcan,
beş adet patlıcan,
beş adet biber,
beş adet biber,
altı adet kabak
altı adet kabak, bir, iki, üç,
ve beş adet domates. Evet.
bir su bardağı bulgur.
Evet, onu haşlıyoruz.
Suda bekletecek miyiz?
Haşlat, hemen haşlayacağız. Direkt şeye koy, haşlansın.
Ha, şunu durduruyorum. Ha, şimdi söyle.
Evet. Patlıcanımız siyah suyunu bıraktı ve patlıcanlarımızı alıyoruz. Tencerenin dibine atıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önce patlıcanları dibine atıyoruz.
Evet. Ondan sonra evet kabaklarımızı doğruyoruz.
Bu bu şekilde.
Tamam, sen şimdi bu suyu dök.
Evet, şimdi kabaklarımızı doğruyoruz. Kabaklar tamamlanınca böyle patlıcanın üstüne atacağız değil mi?
Evet. Küp küp doğruyoruz. Çok ufak doğramıyoruz. Eriyor bu yemeğin içinde.
Duyduğunuz gibi.
Biraz diri kalması gerekiyor.
Arkadaşlar bu da bulgur. Bir, bir çeyrek su bardağı bulgurumuz var. O bulgur da kaynayacak, haşlanacak.
Evet. Haşlanacak.
Onu da içine dökeceğiz.
İçine dökeceğiz. Kabaklarımızı patlıcanların üstüne döküyoruz.
Evet, kabakları da döktük patlıcanların üstüne.
Evet. Bundan sonra biberlerimizi doğrayacağız.
Koysun.
Şimdi sıra biberlere geldi arkadaşlar.
Biberlerimizi patlıcanla şeye göre, e, patlıcanla kabağa göre biraz daha ince kıymamız lazım ki biber erimiyor. Patlıcanla şey, patlıcanla kabak eriyor.
Biber erimediği için daha ince doğruyoruz.
Evet, daha ince kıymamız lazım.
Evet. Arkadaşlar bulgurumuz pişti. İyice haşlandı. Bulgurumuzu da şimdi meyirin üzerine atacağız.
Yiyoruz.
Biberler gördüğünüz gibi böyle ince.
Tam mayır keri.
Peki robota vursalar olur mu?
Yok, olmaz.
Robota vurmak olmaz.
Ezilir.
Bıçakla.
Evet, bıçakla.
Evet arkadaşlar, biberleri de kabakların üstüne ince ince
İnce ince kıyıp
Çi keni?
kıyıp ekledik.
çor.
Evet, biberlerimizi ekledik.
Evet.
Domateslerimizi doğruyoruz şu anda arkadaşlar. Domatesleri nasıl doğruyoruz abla?
Domatesleri küp küp doğruyoruz.
Küp küp. Ufak mı olacak?
Doğruyoruz. Evet, ufak olacak. Ve domatesleri o eşyanın üstüne şimdi dökmüyoruz.
Domates.
Onlar yarım saat suyunu çektikten sonra döküyoruz.
Yemek yarım saat kaynayıp suyunu çektikten sonra domatesi ekliyoruz.
Evet, çünkü domatesi şu anda dökersek o yemek özleşmez. Onlar pişmez. Tane tane kalır.
Evet arkadaşlar, şimdi bu malzemeleri ocağa koyduk. Onları bir kaynamaya bırakacağız. Su ekleyecek miyiz?
Hayır.
Su eklemiyoruz. Su eklemeden kendi suyunu bırakacak.
Kendi suyunu bırakıyor.
Bu şekilde iyice kaynayacak. Kıvamı gelince üzerine domatesi mi ekleyeceğiz?
Suyunu.
Bulguru mu ekleyeceğiz?
Evet. Domatesi.
Domates ekleyeceğiz. Bulgur en son mu?
Evet. Domatesle beraber.
Bulgurumuz da burada kaynadı, hazır. Şimdi biraz beklemeye gideceğiz. Kaynasın dursun bakalım. Evet, bunu ara sıra karıştırıyoruz dibine tutmaması için.
Karıştırın
Dibini tutmaması için. Bu şekilde iyice kaynayana kadar, pişene kadar bekleyeceğiz. Sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Ufak ufak ince ince doğruyoruz. İsteyen robota da vurabilir. Pembeleşene kadar kızaracak. Sonra en son mu soğan ekleniyor?
Pul biberi koyuyoruz.
Pul biber ekliyoruz biraz.
Evet, yemek tam piştikten sonra da bunu üzerine ekliyoruz.
Yemek tam piştikten sonra üzerine ekliyoruz. Evet, bunu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar soğanı da koyduk. Pembeleşene kadar kızartacağız. Daha sonra en son üzerine ekleyeceğiz.
Evet.
Yemeğimiz de pişiyor. Şimdi domatesimizi mi ekleyeceğiz?
Domatesimizi ekleyeceğiz.
Şimdi domatesi ekleyeceğiz.
Bunlar suyunu tam çekti, özleşti.
Kabakla patlıcan, biber tam suyunu çekti. Ondan sonra domatesini ekliyoruz. Kablarımız da çok şey.
Evet, şöyle domates de ekleyip karıştıracağız.
Evet. Karıştıracağız ve tekrar pişmeye bırakacağız.
Tamam. Meyir çorbamızın yapımı devam ediyor arkadaşlar.
Pembeleşti.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğan iyice pembeleşti.
Üzerine ve
Üzerine pul biberi ekliyoruz bu şekilde. Onu karıştırıyoruz.
evet. Bunu yakmıyoruz. Sadece birbirini bulursa yeterlidir.
Evet, burası önemli. Biberin yanmasına gerek yok. Soğan da iyice kavrulduktan sonra yeterli.
Evet, şimdi evet kapatıyoruz şöyle.
Şimdi arkadaşlar bulgurumuzu mu ekliyoruz?
Evet, şimdi haşlanmış ekliyoruz.
Haşlanmış bulgurumuzu ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Aman da aman. Bulgurumuzu da ekledik ve onu iyice karacağız şimdi. Böyle. Meyir çorbası hastalara, herkese tam bir şifa kaynağı.
Ve bütün vitaminleri.
Güneydoğu Adıyaman mutfağı hep böyle şifalı, güzel, bol baharatlı. Ve şimdi sosumuzu getiriyoruz. Sosumuzu da döktük. Kızarmış soğanımızı da pul biberi karıştırmıştık hatırlarsınız. Onu da karıştıracağız. Evet. Şimdi bunu da iyice karıştıracağız, değil mi?
Şimdi evet, karıştırdık ve tamam. Şu anda halen pişiyor.
Pişmeye devam ediyor bu arada.
Evet.
Karıştırıyoruz ama. Şimdi sıra ne zaman yoğurda gelecek?
Şimdi şimdi
Yoğurdu nasıl yaptık? Anlatır mısın abla?
evet, şimdi sen de ver, ben de biraz tuz alayım, bunun içine koyayım.
Arkadaşlar bu malzeme bir buçuk kilo, iki kilo da olur.
iki, iki kilo yoğurt.
iki kilo yoğurt.
Evet. Evet, iyice karıştırıyoruz.
İyice karıştırıp inceltiyoruz.
Evet. Tuzun, tuzunu da koyuyoruz.
İncelttikten sonra tuzunu da ekliyoruz, unutmuyoruz.
Kesilmesin diye.
Tuzunu kesilmesin diye ekliyoruz.
Çünkü evet, iyice karıştırıyoruz.
İyice yoğurdumuzu inceltene kadar karıştırdıktan sonra bakalım. Evet. Şey var, çırpacağı var orada. Aşağı.
Öbüründe vardı, sen götürdün ya.
Su ne kadar ekliyoruz? Su incelmesini kolaylaştıracak kadar biraz su koyarsanız o yeterli olur.
üç su bardağı. üç su bardağı.
üç üç su bardağı su.
Evet. Çünkü sebzelerin de kendi suyu var. Fazla e, cıvık olursa yemeğin tadı olmaz.
Güzel. Şimdi yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Bu yoğurdun yırtılma durumu önemli değil mi?
Kesilmesi.
Kesilmesi. Ha, yırtılma dedim ben de.
Evet.
Kesilmesi.
Evet.
Yoğurdumuzu da ekledik ha bu şekilde. Meyir çorbamız.
Şu anda hazır ve kaynamaya, evet, kaynamaya devam ediyor.
Malzemeler tamamlandı. Malzemelerimizi tamamladık. Kaynamaya bırakacağız. Bu ne kadar kaynayacak tahmini?
on dakika.
on dakika kaynadıktan sonra
Evet. Yoğurdu da ısınana kadar.
yoğurdu ısınana kadar kaynatıyoruz.
Evet. Ekşimesin diye.
Ekşimesin diye sonra kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet. Dinlenmeye bırakıyoruz. on dakikada bir, beş on dakikada bir karıştırıyoruz ki o kesilmesin.
Ha, dinlenmeye aldıktan sonra beş on dakikada bir karıştıracağız.
Evet. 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 Yani iş e, el evet elindeydik böyle karıştırıyorsun.
Yoğurdu kesilmesin diye.
O kendi soğuk şey olana, soğuyana kadar.
Arkadaşlar bu çorbayı ben çok seviyorum. Annem özellikle rahatsız olduğu için bu çorbayı özellikle veriyoruz.
Diyet e, hastalar.
Ee, diyet yapmak isteyenlere, hastalara, yine de doktorunuza danışmadan tabii tavsiye etmiyoruz ama burada biz e, annem şeker hastası, kalp, tansiyon hastası ama bu yemeklerle biraz rahatlıyor, iyi de geliyor, şifa da veriyor.
Diyet hastalar. İçinde bulguru, sebzesi.
Meyir çorbamız bu şekilde malzemesiyle tamamlandı ve bu yemek soğuk yenir arkadaşlar. Bilenler biliyordur zaten. İyice soğuduktan sonra dolabınıza kaldırıyorsunuz. İstediğiniz öğünde tabağınızı doldurup yemeğinizin yanına koyup ya da ara öğünlerde atıştırmak istiyorsanız atıştırabilirsiniz. Meyir çorbasının tarifi bu şekildeydi. Bu şekilde tamamlıyoruz. Umarım bu tarif işinize yarar. Siz de denersiniz. Siz de afiyetle yersiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın diyelim. Abone değilseniz lütfen abone olun. Videomuzu beğendiyseniz, tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.